Kars'tan e, akut karaciğer yetmezliği tanısıyla, yani aniden gelişen karaciğer yetmezliği tanısıyla uçak ambulans e, vasıtasıyla Adana Şehir Hastanemize e, kabul ettik. Bu kabuldeki amaç hastanın karaciğer nakli ihtiyacı doğabilmesi ihtiyacı durumunda karaciğer nakli olabileceği bir merkeze yönlendirilmesiydi. Tabii ki de bakanlığımızın e, ve hastanelerimizin altyapısı, donanımı e, ve yüz on iki ambulans ağımızın e, uçak ambulansları e, ile hastanın transferini çok uzak merkezlerden çok kısa sürede böyle büyük merkezlere, nakil merkezlerine kabul edebiliyoruz. Hastamız tedavi altına alındı. E, belli süreçlerden geçecek, tetkikleri, tet-, takipleri yapılacak. Gerekirse plazma değişimi dediğimiz, kan değişimi dediğimiz tedaviler uygulanacak. Bu tedaviler neticesinde de karaciğer nakli ihtiyacı doğarsa hastanemiz üç yıldır, dört yıldır e, karaciğer nakli konusunda oldukça deneyim sahibi oldu. Karaciğer naklini de hastanemizde gerçekleştireceğiz.